Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hurşit Can Korkmaz'la sevgili kardeşim Gökhan Akçalı'nın mekanındayız. Biliyorsunuz ikisi rakipti. Bizi izleyenler bilir. Challenge'larımız vardı ama maalesef depremden dolayı çekemedik. İlerleyen zamanlarda challenge'larımızı yapacağız. Bugünkü videomuzun konusu yavrular elle nasıl beslenir? Bunları size göstereceğiz. Hurşit, bu yavru neden böyle? Diğerlerinden neden geri kalmış?
İçlerinde bir tanesi büyük olmuş. Boylama yapmamışız bunlarda.
Evet.
En büyük olan yavru anneden yemi daha önce almış. Normalde atıyorum bu yumurta diğerinden 3 gün sonra çıkmış.
Evet.
Biraz daha cılız kalmış.
Evet.
Ama büyük olan yavru bundan önce davranıp yemi yemiş. Normalde
Yani bunun hakkına gasp etmiş diyebilir miyiz?
aynen de o şekilde.
Doğanın kanunu gereği güçlü olan ayakta kalıyor. Maşallah bayağı da güzel ama dediğin gibi çok geri kalmış. Bugünkü videomuzun konusu
Mamayı bu şekilde el besleme mamasının içine koyduk. Kaynar suyu koyduk.
tamam. Evet.
Güzelce karıştırıp, yani normalde bebeklerde bu dirsekle hani serçe parmağınla kontrol ederiz de o şekilde kontrol edebilirsin sıcaklık derecesini.
Evet. Normalde kaç derece olması lazım?
Normalde ideali 25-28 derece arası.
25-28 derece arası. Peki mamayı sen kendin mi yapıyorsun, hazır mı alıyorsun?
Mama yok. Serkan abinin yine toz elle besleme maması.
Evet.
Şırıngası aparatıyla birlikte yani şu şekilde ucuna boğaz kısmına zarar vermeyecek şekilde topak bir şekilde bir ucu var. Bunu bu şekilde doldurdun. Yine böyle havasını aldın. Yavrunun ister hani kendi yiyebilecek kıvamdaysa mesela şu şekilde bir sesle bunu böyle bir anne zannedip şu azar azar verebilirsin. Eğer ki yavru yiyorsa bunu bir iki tadını alırsa yemeye başlayacaktır.
Evet. Bak ufak ufak yiyor değil mi?
Bu şekilde alıştırabilirsin yani.
Evet. Peki sen kursağına pompalayacak mısın, böyle mi vereceksin?
Kursağına ben şimdi basarım bunun.
Şimdi Hurşit şöyle yapalım. Bunları maddeler halinde nasıl yapılır bize ve izleyicilerimize söylemek ister misin?
Yani normalde hayvanın sol tarafı kursak, diğer tarafı nefes borusu. Hayvana göre sol tarafı nefes borusu, bize göre sol tarafı kursağı.
Evet. Evet.
Hayvana göre sağ tarafı yani.
Tamam.
Şimdi buradan açtığınız zaman şurada
Bir dakika, tam bir net alayım. Netleştirelim. Heh.
ağzını açtırdığınız zaman papağanlar da biraz daha zor açar.
Açıyorsun.
Yani bunu böyle yandan hafifçe kaldırdığınız zaman şöyle araya dilini alta alacak şekilde dilini görebildin.
Evet.
İyice sokabildiğin kadar şurada hissedersin zaten.
Kursağa kadar gidiyorsun yani.
Yavaş yavaş hayvanı boğmayacak şekilde, nefes almasına izin verecek şekilde.
Doyduğunu nasıl anlayacaksın?
Kursağı şişer zaten. Burada kursağında belirginleşmeye başlar yem.
Peki bunu kaç gün böyle yapacaksın?
Bunu şimdi normal kendi boyutlarıyla eşdeğer bir yavruların yanına kattığımız zaman başka bir aile, anne buna bakar. Yani bunlarda aslında hani boylama yaptığımız için bir problem yaşanmıyor.
Evet.
Bu hayvanda boylamaya atlamışız. Biliyorum başımıza gelen işlerden dolayı.
Evet, evet. Depremden dolayı geçmiş olsun. Hurşit kardeşimiz de Hataylı. Bir süre Hatay'daydı. Tüm depremzede ailede buradan selam olsun, geçmiş olsun.
Aynen. Bak kursağını görebiliyorsun. Şurada ensesinde bile mama görünür zaten. Bak açık renkte.
Yani doyduğunu oradan da anlayabilir misin?
Şu an bayağı bir şişti burası. Dolu.
Evet, bakın dostlar doğru söylüyor.
Kursağı.
Şuraya bakın. Mama şişti. Peki bu kaç gün, daha doğrusu günde kaç defa, eğer hani eşleme yapmasak, buna anne bulamazsak, bakıcı anne.
Buna günde 4 defa yeterli.
Buna günde 4 defa yeterli.
4 defa.
Saatlere mi bölüyorsun?
Üçer saatlik periyotla zaten kursağında hiçbir şey kalmayacaktır yani. Kursağında hiçbir şey kalmaz.
Evet.
Ondan sonra hani bakarsın bağırmaya başlar zaten. Yem istemeye başlar.
Evet.
Otomatik olarak, içgüdüsel olarak.
Evet.
Yani 4 saate bir mama verebilirsin. Dediğim gibi toz mamayı bu şekilde yaptın içerisine.
Şimdi bu kalan mamayı ne yapıyorsun? Dolaba koyabiliyor musun yoksa atıyor musun?
Kalan mama donar zaten. Bu birazdan donar, kullanılmaz hale gelir. Hani bir sonra tekrar kaynar su içine ekleyip kullanabilirsin. Ama mesela bu içinde kalanı da normal yine yem yiyen yavrulara verebilirsin mesela.
Ekstra takviye olur diyorsun.
Ekstra verebilirsin, bunda problem olmaz.
Anladım.
Mesela bu kuşu böyle elinle beslediğin zaman atıyorum bir sese alıştırdın bunu. Bir düdük sesi, bir ıslık sesi filan. Sen otomatik annesi zannedecektir.
Ha, yemlediğin zaman her zaman aynı sesi çıkarırsan şey mi sanacak?
Tabii annesi gibi
Yani bu beni yem doyuruyor algılayıp annesi sanacak.
çağrı niteliğinde olmuş olur onun için. Mesela anne de geldiği zaman bak seslerden anlayabilir. Mesela geliyor, annesinin geldiğini anlıyor mesela.
Evet.
Yavru da o zaman bir ses çıkarır. Sen buna böyle sürekli bir sesle gidersen seni annesi zanneder. Mesela doğada da ondan sonra bunu sal, o sesi çıkar, hop yanına gelir mesela.
Geri gel. Peki bu nasıl desem sana, elle besleme yaşına uygun mu ya? Bu biraz daha tüylenmesi mi lazım?
Şu an tam kıvamında.
Tam kıvamı.
Yani bu senin aslında ne kadar ilgilenebildiğinle alakalı. Mesela ilgilenebiliyorsan kıvam tam bu şekilde.
Evet.
Bak şu an sindirimini sağlamaya çalışıyor. Mama.
Olabilir. Maşallah sana. Bence mama fazla mı geldi acaba?
Yok mama az bile yani şu an için. Biraz sindirsin, tekrar biraz daha veririz.
Hmm. Hmm.
Şimdi nasıl biz yemek yemiyoruz, yemiyoruz, yemiyoruz. Birdenbire yediğimiz zaman sindirimi de zor oluyor.
Evet. Evet.
Mesela altta bir yapı yok.
Evet. Peki o zaman mutlaka yuvalıkları kontrol edeceksin değil mi? Her gün.
Boylama yapmak şart yani bunda.
Diğer annenin kabul etmediği oluyor mu? Mesela bunu vereceğin anne kabul etmemezlik yapıyor mu?
Yok ama onda da şöyle bir metot var. Mesela gündüz vakti koyduğunuz zaman anne bakmayabilir.
Evet.
Yani kaldırıp yuvadan atabilir. Onu bir tehdit olarak görebilir. Akşam mesela lambaları gösterirsen lambalar şu an yanıyor mesela. Akşam bizim şu lambamız sürekli açık kalır.
Evet.
Sarı lambamız.
Evet.
Mesela atıyorum o gün mesela deprem oldu. Çoğu arkadaşımız çok büyük kayıplar verdi. Hayvanlar yuvadan fırladılar. Tekrar geri yuvalarına dönemediler.
Evet.
Bizim burada bu yalnızca açık kaldığı için loş bir ışık oluyor mesela. Akşam o loş ışıkta koyarsınız. Hayvan girdiği zaman gece boyunca üstünde yattığı için sabah durumun farkına varamıyor mesela.
Anladım. O zaman şöyle bir şey mi yapalım? Yani LED ışığı da olsa küçük bir ışık her zaman için geceleri yanık olsun.
Gece muhakkak yanık kalsın.
Çünkü anne baba tekrardan yavruların yanına geçsin.
Tabii ya şimdi olası bir ses oldu. Mesela biz Adana bölgesi olarak hep yani uçak sesleri yüksek.
Evet.
Hayvanlar gece ani bir sesle dışarı fırlıyorlar.
Evet.
Zifiri karanlık olduğu zaman tekrar yuvayı bulamıyorlar mesela. O yüzden hani böyle sarı hafiften de bir ışık olsa fayda var yani.
Daha iyi diyorsun.
Aynen tekrar yuvayı bulabilmeleri adına.
Evet. Hurşit numaranı alta bırakacağız. Yine sen söylemek ister misin?
Olur 0546 737 21 61.
Evet. Gökhan Akçalı, senin de numaranı alalım.
536 211 35 84.
Evet. Sen şimdi bu üretimhanenin marabası mısın? Hep burada duruyorsun sen.
Alakası yok ya.
Ne zaman gelsem sen çalışıyorsun ama.
Hurşit benden daha çok çalışıyor.
Vallahi ben hep seni görüyorum.
Abi
Ortalığı karıştırmış olmayayım ama Hurşit maşallah şu çok güzelmiş.
Sen denk geliyorsun öyle.
Doğrudur.
usta eli farklı abi, o illa ki onları diyecek.
Evet. Dostlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz.
Bu arada yarışma şu an Gökhan abi önde yarışmada. Şurada kuşlarını ayırdık. Gökhan abinin kuşlarını da görebilirsin.
He, dur onu da bir konuşalım. Şimdi sen iddialıyım demiştin ama ne oldu şimdi?
Gökhan abininkiler burada. Şu an
Yemi çek kardeş.
Sayılı mı burada?
Yemi çek yemi.
yok.
Ama siz içlerinden paylaşım da yaptınız galiba.
Onlar yok. Paylaşlarımız gitti zaten. Bunlar kümese ayrılanlar.
Gitti, bunlar mı kaldı? Anladım. He, çerezleri de burada.
Yani Gökhan abi kuşlara bu şekilde bakarsa yani önde olacak illaki.
Aynen dal çekirdek.
He, abi sen ama mama yapıyorsun, o adam doğal besliyor ama işte.
Kuşlara bu şekilde bakıyor. Abi sonuç hepimizin.
<laughs> Aynen. Ya sonuç tabii ki yani ne kadar çok
Ama yine yeme ısmarlayacağız gibi duruyor gibi de. Bilmiyorum, bakacağız.
yemek olmaz bence ya. Yemek çok şey kaçıyor.
Ya.
Mesela bir tatil olabilir. Antalya tatili.
Ona yok demem.
Sen he?
<laughs>
Ona yok demem.
Kesin, kesin yenerim diyorsun o zaman.
Oo.
Sever.
Tamam.
Kucağımda gezdiririm o zaman.
<laughs> Evet dostlar, biliyoruz Gökhan Akçalı kardeşimin numarasını koymamışız, atlamışız.
<laughs>
Yine o videonun altına yorumlarda açıklamalar kısmına kendisinin numarasını bıraktık. Oradan kendisine de ulaşabilirsiniz. O videoda challenge yapacaktık. Bir sezon boyunca kim daha fazla yavru üretecek diye. Normalde ikisi dost, ikisi ortak ama kendi aralarında bir bölümü kendilerine Gökhan Bura Gökhan senin, bura senin de.
Ortak.
Aynen.
Hurşit'in de buraydı. Ama Hurşit şöyle bir şey var. Seninki de az biraz.
Bunu ben sürümde ben abi gizli tarifleri var.
Allah Allah.
Daha ilgileneceğiz. Şu başımızdaki işleri bir halledek.
Tamam. Dediğim gibi dostlar, en fazla yavru hangisi üretiyorsa sezon sonunda bunları ara ara sizlere videosunu çekeceğiz. Bunu buradan belirtin. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, takipte kalın.
Görüşmek üzere.